Hey guys, welcome to my channel. Now we are starting a new series and the name of the city is Bridgeport. Yeah, yeah, Bridgeport. A city that I love so, so, so much. I passed the uh, cash section of time label. Just start. Evet. Ve evimizi seçtik. Şöyle İngilizce bir giriş yapayım dedim. <laughs> Tabii salakçam gitti. Burada önemli olan samimiyet, değil mi arkadaşlar? Ben bu seçtiğim evi gayet beğendim. Gayet güzel bir ev. Bu arada e, karakterlerimizi tanıtayım. Ariana baş karakterimiz. E, Ariana benim kıskanç. Ariana party animal, temizlik, partileri seven, temiz ve evlenme karşıtı. E, duvarlar işte resim yapmayı seven ve soğuğu seven biri. Young Adult, e, işte en sevdiği renk pembe, işte frog legs, pop dinlemeyi sever falan. Daha sonra amacı da beş yerde make love yapmak. İkinci başrolümüz de Carmen. Carmen gayet kızıl bir ım, şeyimiz, oyuncumuz. Ee, bu da mixology, yani barmen. Aslında bar woman olacak. Daha sonra um, social awkward, işte ne yapacağını bilemeyen falan filan. Sonra vegetarian, vejetaryen, işte et yemeyen, sakar, proper, böyle ince, narin falan. Bir de çok çabuk sinirlenen biri. Beyaz rengi seviyor. Ve Damon vampirimiz. Yakışıklı ve zenci bir vampir. Ee, Ariana ile Damon kardeş ama soyadlarını tabii de aynı yapmayı unutmuşum. Neyse artık.
İşte yirmi simsi emmek istiyor. İşte sev, yüzmeyi seviyor, dağınık, cesaretli, bulduğu taşla inceleme seviyor, çok uyuyan biri. Ve böyle evimizde böyle bir yer. Bence büyük. Hemen bir hmm, yatak falan ekleyelim. Burası e, evin girişi burada sanırsam. Değil mi? Aynen, evin girişi burada. Burası şey, hmm, salon. Bura mutfak. Bura vampirin odası olsun. Bura turuncu kızı, bu da Carmen'ın olsun. İlk önce şu ne yani böyle çıkıştan da mı giriliyor? Ne yapıyor anlamadım. Saçma olmuş burada. Şu vampir yatağından alalım. Zaten bayağı bir para ediyor. Daha sonra şuraya da şu kıza daha doğrusu şöyle late night'te gelen bir tane yatağı alalım. Hiçbir şeyimiz kalmadı. O yüzden bunu kullanamayacağız. Ee, şu kıza da bu yatağı alalım. Ve bizim çatlak kızımıza da bunu alalım. Değil mi? Şimdilik tamam. Bir de buraya koltuk alalım. Küçük bir tane şöyle oturabilecekleri. Ee, evet birazcık şey ev büyük. Şöyle. Yani artık yapacak bir şey yok. Tuvaletimiz falan zaten her şeyimiz var. Değil mi? Aynen. Tuvalette bir tane ışık olması yeterli. Ee, zaten ışık falan yok sanırsam, değil mi? Işıkları bir halledelim. Ee, Bu ışıktan alalım her yeri bence. O odaya da şundan yakışacağını düşünüyorum. Bu odada zaten ışık var. Şöyle tam ortada dursun. Tamamdır. Şimdilik ama sadece şimdilik hazırız. Ee, hmm. İlk önce Carmen'ın yatağı burası. Direkt ikili yatak aldım. Daha sonra hmm, Alina'nın, Elena, Elina'nın yatağı burası. Ve e, Damon'ın şeyi de burası zaten. Kendisi orada yatabilir. Ee, daha sonra dünden fazla argo işitmiş. İlk önce bir e, aradan yapacağım. Get to know. No. It's um. Oh. Oh shit. E, şey açıkmış. I don't know. It's, it's Tracy testing cheats. Any of it. What? Hmm. Yes. Meet our career. Yeah. Hmm. Meet a vampire. By science criminal. What? What is? Hayır. Ee, polis mi olmak istiyorsun? Hiç sanmıyorum. Sana şu zaten straight out'tan olacağım. Herkesin kendine özel bir uğraşacağı skill'leri, uğraşacak hobileri falan filan olması gerekiyor yani. Şundan bir tane alalım sana. Şuraya koyalım şimdilik. Dursun burada. Ee, daha sonra şöyle bir bakalım uğraşacak skill'ler falan var mı diye. Ha bir de bar almamız gerekiyor ama şu an paramız yetmeyecek. Evet, yetmedi zaten. Ee, zaten şey yaptık. Bundan aldık birkaç tane. Şöyle yapalım. Put inventory, tag wall, small tag yapalım. Ee, evimize bence böyle süsleyelim. Abi bu, bu ne? Bunu satınca zaten what is? Ha. Ha, altmış beş lira. Güzel. Ee, daha sonra put in inventory, tagging yapalım.
Nergashivo.
Daha sonra Carmen'la e, bir bara gidelim.
Bar bu saatte gidilmez. Ague. Rashma. Burası Plazma sanırsam şey vampirlerin gittiği bir yer. Çünkü Bridgeport'te benim ikinci kez oynayışım ve Bridgeport'te sanırsam direkt aileyi almıştım. Sanırsam şuradaki bir aileyi almıştım. Şuradaki. Yani Leo Center. Oradaki bir aileyi almıştım. Yani böyle bir sadece bakmıştım Bridgeport'te. Çok oynamamıştım. Yine sizinle keşfedeceğim. Şimdi her taraf kapalı yani. Bu sanat. Şu Bridgeport'a gidelim. Bridgeport Sports. Bir G M mi burası? What the fuck? Ha, G M burada. C L. Egu'ya mi gitsek? Egu, Egu kapalı değil miydi yahu? Bence ee, metroya bindi sanırsam. Looks Bridgeport Sports Zone open as can't get to is. Nasıl, kapalı mı yani şimdi? Anlamadım ben. Yok. Saçmalamayın. Haydi. Burası sanırsam böyle çok spor alanları falan filan gittiği yer. Şimdi biz burada hey. Hayır. Tatlım. Kendine gelir misin? Hı. Herkes yeşil falan tema giyinmiş.
Keat. Z. Kizao.
Sanırsam hmm, burada get'in yapabiliyor muyuz? Bura nere? Enter. Bur buradan girelim.
Kark. Gar.
Şöyle concert Hayır ya.
Ukasla. Tonga. Tonga Bernie. Oh.
Burada da yapamıyoruz. Neyse biz şunu mu çalsak? Aslında birini e, başka bir skill de yapabiliriz ha. Sen baterist ol. En iyisi. Kızdan baterist olur mu bilmiyorum ama. Gerçi yani söylediğimi sakın yanlış anlamayın. Kızdan falan bir şey olmaz diye anlamayın da.
Chiraga Tamaki Radafu.
Carmen. Carmen güzel. Yine bir F üç basma faciamla. Neyse eve dönmüş olduk. Ee,
Oh.
Elin yaptın mı oraya? Bu ne yahu? Birazcık daha şeyler yapabilirsin.
Oh.
İki tane mi? İnanmıyorum. Bir tanesini satabilirsin. Bence. Hayır, Into the Future'a gitmeyeceğiz. Grandpa medium, medium. Tamam, medium yapabilirsin. Yere mi yapacaksın bunu? Evin içine yapamıyor muyuz? Yapıyoruz işte. Allah Allah. Şuraya yap. Buraya yapabilirsin. Daha sonra small talk yapıp Sims'ine gitti. Hı. Ee, buraya yapabilirsin. Güzel. Daha sonra Damon. Damon sen ne yapacaksın ya? Biraz daha bilgisayarımız bile yokken nasıl bir fantezidir bu? Ee, acaba şuradan bunlar mesela çok fazla bana göre. Ee, şunların renklerini değiştirerek bence gayet ideal bir masa yapabiliriz diye düşünüyorum. Değil mi? Yanlış mı düşünüyorum acaba? Hayır. Bu olabilir. Çünkü üç kişisiniz. Bence gayet ideal bir şey. Şimdi gidelim. Ee, bir tane şey alalım. Bizim şeyimiz var mı? Hmm. Multitab'imiz yok. Çünkü multitab niye yok? Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, ben multitab'i silmiştim çünkü arkadaşlar. Ben multitab'i silmiştim. O yüzden o histen dolayınca şuraya koyalım. Buraya madem çalışma odası falan filan şeklinde olsun. Ee, şöyle. Tamamdır. Ee, sen buraya gel. Ve bir işlere bak. Check boiler değil. Shopping official ve check professional. Oradan bir işlere bakalım. Şimdi almaya bakalım ne yapıyor. Rengarenk duman çıkıyor. I, I slide. The bosom bosom. Bugün yapalım tatlım. Tabii ki de içeriz. Aa, aa. Criminal kariyerini niye istedin sen ya? Hırsız yapamam seni tatlım. Bu kadar bu güzellikle hırsız mı olur, olur ya?
Gerçi ne kadar kötü tipli olsanız da yine de hırsız olmamalısınız ama Lifeguard. beş partta lifeguard. Bekar, babysitter, hayır. Magician olmaz. Acrobat. Belki. Singer, hayır. Damon acaba ev erkeği mi yapsak? Hani ev hanımı. Üf, saçmalamayalım. Gidelim. Biraz buradan. Bunu da job yapalım. Ben normal işlere bakalım da gerçi military kariyerim olmak istiyor. O zaman sana military kariyerini alalım. Ee, Science, Flame. Aa, Flame de varmış. Gerçi yirmi bir veriyor. Ne kadar iyi bilemedim. Science military olsun. Hem istediğim de olsun. İşte patronun bu. Patronun o zaman iyi anlaşalım. Friendly. O, o da vampir. Güzel. Admirer, friendly. Chat. Friendly. Tamamdır. Sen onları yap. Need a Bu kim be? Bunlar kim? What the fuck? Oh. Yani direkt içeri dal, dalsaydınız. Hoş geldiniz canlarım.
Ooh, Smogrogle.
Tekrar gidiyor neyse. O zaman biz bir arkadaşlık kuralım seninle. Ee, senle arkadaşlık kuralım o zaman.
Nashta? Shigirashni Numala.
Very as good somewhere of Hollywood.
Liashni Makfu? Riabali Kansturiasta.
Kimden hoşlandın kız? Ee, Carmen ne yapıyor orada? Carmen hala bataryayla meşgul. Hiçbir skill'ı da artmamış. Bakalım ne yaptın? Gerçekten çok güzel yapmışsın. Harikasın. Ee,
<laughs> Gronka.
mesela ilk kurbanımız bu olabilir.
Yo. Zula.
Mesela evli misin diye soralım. Çünkü seni kardeşime ayarlayacağım. Hayır!
Gessi Diva J. Kremlark.
Saçma. Ah! F.
Zal. Mm. Nanabab.
Hmm. The girl is single. Ha, hiçbir şey yokmuş. Süpersin. Süpersin. Canım. Gel sen de biraz dedikodu yapalım.
Subi.
Ashtubi.
Sen o adam gitti mi?
Dug.
Gittiyse boş ver.
Uh.
Sen Caroline'le tanış. Sen de Aylin.
Lufba.
Abso.
Ee, small tag yapalım. Tekrardan şuraya bir çiz. Ee, friendly, ask about career. Ee, burcunu sor.
Oba Nuna.
Mm-hmm.
Daha sonra flirt.
Larakas Salini.
Mm. Lashini.
Başlayalım.
Oh.
Nebelsub.
I get to buy. Sanki ben seni çağırdım ki Allah.
Brekety?
Tipsiz. Tipsiz evimizi sevmedi tipsiz. Gerçi iyiymiş ha. Tipsiz falan da değil ha. Aman neyse. Umurumuzda değil.
Sobidan
Have fun tall. Drink as some now. Travel the future. Hayır.
Chibado.
İstemiyoruz.
Hmm.
Valia Bandaglarn and Su?
Dislike children'mış.
Mm-hmm.
What are you doing?
Finishi.
Aa, özür dileriz tatlım. Özür dileriz. Drink yapabilir miyim?
Shanta. Chakmar.
Oh! Nasu!
Çabuk evimden ittir alıp git. İttir alıp git yani.
Ugh.
Hey, you will not pursue Splashna.
Oh.
I'm not getting the magic through the hospital.
Ooh.
Hastaneye gitmek istemem.
Gishmo.
Weeboo.
Git. Evimize gelen sensin. Yüz vermeyen sensin. Sen bir tuvalete. Oh, oh, oh.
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 Um, hele şükür level bir oldum.
Oh.
Verecek. O zaman sana bir tane hmm, bar alalım. Bar alalım ki mixology skill'ını yükselt kızım, tamam mı? Şu güzel mesela. Şu girişe koyalım. Şuraya mesela. Şöyle kağıt. Ay, beş yüz dokuz mendille devam edeceğiz. Carmen eve dön. Ve burada practice make drinks yap. Çok konuştuğumun farkındayım arkadaşlar. Hmm. Neyse, e, o zaman biz bu bölümü burada bitirelim. Biliyorum bu bölüm birazcık kısa oldu. Normalde zaten bir, bir saat elli dokuz dakika falan filan çekiyordum. Ama bu bölüm kısa oldu. Neyse, e, diğer bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.